Bir sual gelmiş. Selamünaleyküm. Özellikle Ramazan ayında insanlar sosyal medya, gazete, dergi vesaire birçok ibadet tavsiye ediyorlar. Herkes bugün bir tesbih, bir gün başka okuma yapıyorlar. Bu ne kadar doğrudur? İslamiyet'te doğruluk, yanlışlık kaynağın doğruluğuna ve sıhhatine bakar. Yani kaynağı doğru ise onun üzerinde durulur.
Kaynak vermiyorlar efendim.
Kaynak vermiyorlarsa ihtiyatlı olmak lazım. Kaynak vermiyorlarsa ihtiyatlı olmak lazım. Yani mesela hadis yazıyor oraya. Hadis-i şerifi nereden almış? Hangi kaynaktan almış? İslam alemi bir sürü tehlikelerle boğuşup geliyor ta başından itibaren. Çeşitli fitneler, fesatlar işin içine giriyor. Onun için kaynağı olmayan hadis-i şeriflere dikkat etmek lazım. Eğer çok mühimse onu yazana şey verip, mesaj gönderip bu hadisin kaynağı nedir demek lazım. Geçenlerde epeyce bir oldu. Birisi üstaddan rivayette bilmem ne yazmıştı. Aklımda kalmadı. Yani bakıyorum bu üstadın tabi değil. Yani söz de üstada ait değil, hal de üstada ait değil. Kendisine özelden yazdım. Bu haberinizin, bu sözü tespit ettiğiniz haberin kaynağı nedir? Cevap yazmadı bana. Ya adam gafletle birisinden duymuş oraya hemen yazmış veyahut da kasti bir şey yapıyor. Onun için bu kaynağı olmayan şeyler, bilhassa Ramazan-ı Şerif'te öyle oluyor. Kaynağı varsa yapabilirse yapsın. Kaynağı yoksa hatta onu da yine ehline sormak lazım. Hadis-i şeriflerle amel tehlikelidir. Herkes beceremez o işi. Fıkıh kitaplarına bakmak lazım. Ehline sormak lazım. Bizim Karabük'te bir arkadaşımız vardı. Allah rahmet etsin. Büyük İslam ilmihalinden bir şey okumuş. O okuduğu şey, bir insan kendi hanımının anasını elini tutarken veya herhangi bir şekilde şehvet hissederse hanım ebediyen kendisine haram olur.
Hürmet-i müsahare değil.
Bu da henüz İslami tatbikatı yapmadan cehalet içerisindeyken böyle bir hal vuku bulmuş.
Onun için evini ayırdı, yatağını ayırdı, bilmem ne etti. Mustafa Osman Efendi'ye gitmiş. Allah rahmet etsin. Demiş ki kardeşim, Büyük İslam İlmihalini yazan zat hayatta. Çok sık da otobüsler İstanbul'a gidip geliyor. Mümkündür ki sen bu işi yanlış anlamış olasın. Yani onun şartları vardır. Şehvet hissetme bakarken mi, elinde dokunurken mi, devam etti mi? Hani insan bir an gaflete düşer, bir şey olur. Böyle fevri bir şey yapma. O da dinlemedi ve evini dağıttı gitti. Halbuki o şeye gitseydi onun şartları var. Yani öyle hürmet-i musahara dedikleri şeyin şartları var. Yani o birdenbire her aklına gelen yanlış fikirle karı boş olmaz. Demek istediğim şu. Yani biraz kaynağını araştırmak lazım. Maalesef çok kaynaksız laflar kürsülerden, mühim yerlerden bağırılıp çağrılıyor. İşte sen şöyle yaparsan 8 cennetin kapısı sana açılır. Hangisinden istersen düğünden dernekle girersin, bilmem ne dersin. Böyle hafifletici şeylerle de, tabirlerle de hoş değil doğrusu. Kaynağına ehemmiyet vermek lazım. Bilhassa hadis rivayetlerinin kaynağını mutlaka araştırmak lazım. Hangi kitapta yazıyor? Bizim belli hadis kaynaklarımız var. Onlardan tahkik etmek lazım.
Çoğu defa efendim muhteva müsbet olduğu için milletin mesela kaynak cihetinde dikkatini çekmiyor. Yani dikkate gelmiyor. Sual da etmiyorlar, sorgulamıyorlar da. Bazen hadis diyorlar, bazen de diyor mesela El-Mughni ismini 1000 sefer söylesen işte şu namazdan sonra zengin olursun. Veyahut da Eddeyyan söylesen 1000 sefer borçtan kurtulursun gibi. Hiçbir mesnet yok yani. Ama muhteva müsbet göründüğü için
İşte o muhteva müsbetin arkasından kötü şeyler, menfi şeyler çıkıyor. Adam 1000 defa el-Muğni diyor. Bakıyor ki ne bereket, ne kazancında, ne şeyinde bir muğni yükselmemiş, bir gram yükselmemiş. Ondan sonra da dinden soğuyor bu sefer.
evet.
Öyle şey olur mu? Yani onun mesnede olması lazım geliyor. İşte güya mesela namaz kılmamanın kötülüğünü anlatacak. Yani insan namaz kılmasa olmaz demek istiyor. Ondan sonra Ramazan'da çıkıyor kürsüye. Kardeşim diyor, eşeği ahıra bağlasan akşama kadar bir şey vermesen o da aç kalır. O bir iş midir yani? Ramazan namaz kılmıyorsan oruç nedir yani gibi. Böyle Allah'ın bir farzını böyle hafife alıyor.
Ya bir adam eşek midir yani? Adam iradesiyle, hür iradesiyle Allah'ın farz kıldığı ibadetin bir tanesini yapıyor. Ona maşallah, barekallah, Allah razı olsun ya. Bu kadar zahmete giriyorsun. Ne olur bir de sabah 2 dakika tutar ya. 2 rekat namaz 2 dakika tutar. Onu hafifleştirsene namaz kılmayı, orucu silip atacağına. Bunun gibi böyle şeysiz, desteksiz atışlar çok oluyor. Dikkat etmek lazım netice-i kelam. Buyur.
Efendim sual soran kardeşimiz demiş ki virt evrat okumak için paylaşım yapıyorlar.
Ben o işe taraftar değilim. Onu da kaynak göstermek lazım. Demek lazım ki Mahmud Efendi Hazretleri emrediyor ki böyle bir virdi bu zamanda yapmak lazım. Filanca zat böyle diyor. Filanca ya kaynak göstermek lazım ya kaynak. Kaynak göstermek lazım. Kendi kendine olmuyor bu işte. Olmaz yani. Bazısı teper, ters de teper, yanlış da olur. Biliyorsunuz ben o Malatya'daki vaiz hadisesini anlattım. Öyle olur olmaz, hadi sen 1000 tane kelime-i şehadet, tevhid getir. Selahiyet ister. Selahiyet ister. Şimdi bir adam herhangi bir diploması, tatbikatı, herhangi bir selahiyeti bir şey olmadan gitsin bir mektebe başlasın öğretmenlik yapmaya. Olur mu öyle şey? Belki matematikte iyidir ama o öğretmenin sözü matematikte hüccet olunca başka şeyde de hüccet oluyor. Yani mesela adam işte kalp nakil doktorudur. Çıkıyor diyor ki bilmem neyi yapmaya gerek yok. Dinde bir meseleye diyor ona gerek yok diyor. Ama sen kalpten anlıyorsun be kardeşim ya. Tamam aferin maşallah iyi bir maharetin var. Var da öbürü de ihtisas ister yani. Öbüründe mütehassısı var. Onda konuşacak adam da mütehassıs olması lazım. Yani bunlar hep müteselsilen birbirinin arkasında şeyler getiriyor. Belki söylediği söz bir noktada doğrudur. Adam o doğrusuna inandı mı onun başka yanlışını da yapmaya başlıyor. O da doğrudur diyor. Her halükarda zamanımızda mutlaka kim söylemişe bakmak lazım. Kesin. Bu söz nereden çıkmış? İşte benim o zaten yazdığım gibi. Dedim ki kardeş ya vallahi bu çok acip bir şey. Yani ben üstaddan böyle ne okudum ne duydum. Yani böyle bir tatbikatını. Siz bunu nereden aldınız? Kimden aldınız? Özelden kendisine yazdım. Cevap yazmadı. Allah'tan korkmuyor musun? Herkes benim gibi o işin dibine inmeye çalışmaz.
Ve üstadla hiç alakası olmayacak bir iş. Neydi bilmiyorum, aklımda değil yani. Hulasa böyle evrat taksimatı, bilmem ne taksimatı, mesela şeyi göbeği sağlamsa, temeli sağlamsa, şu cemaat, bu cemaat, şu efendi, bu efendi olur, bir şey demiyorum. Ben şahsen öyle onu tavsiye eden değilim. Bizim cemaate de yasak ettim o işi. Çünkü dibi doğru yok o işin. Kesinlikle böyle bir şeye girmeyin diyorum. Yani bizim evradımız da var, eski aramız da var, kitabımız da var, yazıyor hepsi. Ama öbürüne de bir şey demem. Sağlam bir cemaate dayanıyorsa eyvallah, yapsın. Ama yok, filanca teyze, hadi birlik olalım, şöyle yapalım. Hoş bir şey değil bunlar, yanlış olur.
Bir de selahiyeti olmayan biri yani o şekilde ders veriyorsa mesela evrat veya okuma, bu yani karşı taraf bunu uygularsa manevi alemde süfli varlıkları rahatsız ediyor. Ve dolayısıyla musallat alıyor insanlar.
Elbette.
Çünkü usulü adabı bilmiyor. Yani veren kişinin o işi bilmesi lazım, sayısını bilmesi lazım, tarif etmesi lazım.
Elbette. Elbette. Ben hadiseyi anlattım. Tekrar edeyim. Çok kısa tekrar edeyim. 80 bilmem kaçtı. 82'di. Üstadın Mevlid, Urfa'daki Mevlidinden dönüşte Karabük cemaati 5-10 kişi Hulusi Bey'i ziyarete geldiler. İkindi dersindeyiz. Allah-u Alem dersi de ben okuyordum, bilmiyorum. 30-40 senelik mesele. Bir tane Hakan var, çok iyi tanıyorum. Abisi de vardı. Neydi abisinin adı?
Muzaffer mi?
Muzaffer. Çok iyi tanıyorum. Beraber Risale okuyorduk. Dershanede beraber şeydik. Hulusi Bey, Karabükler gelmiş deyince bana baktı, sen hemşehrilerin geldi falan dedi. Öyle bir latife etti. Biz oradan ayrıldıktan sonra Muzaffer hakkında şeyler duymaya başladık. Yanlışa gittiğini bile, mefluç olmuş olduğunu. Dedi ki Hakan efendim dedi, mazur görün dedi, bilmem kaç senedir dedi abim. Önce çok güzel Risale-i Nur okuyordu. Ve hakikaten çok parlak bir zekası vardı. Yani bizden çok sonra başladığı halde ondan çok ders alıyorduk biz. Müthiş bir zekası vardı o Muzaffer'in. Güzel anlıyordu.
Böyle böyle dedi. Mefluç hale geldi, eve girdi, kimseyi almıyor, saç sakal birbirine karışmış. Zorla belayla ayda iki ayda bir elini ayağını tutup banyoya sokuyoruz. Berbat pislik içinde bir vaziyet aldı dedi. Allah rahmet etsin. Hulusi Bey dinledikten sonra biraz düşündü. Dedi abin abdesti Cevşen-i Kebir okuyor muydu? Okuyordu dedi. Belaya oradan uğramış dedi. Belaya oradan uğramış. Bu işler desteksiz olmaz yani. Sormadan olmaz. Filanca böyle dedi, falanca böyle dediğiyle evrat olmaz. İşte körün Allah bin türlü belasını vere, cehennem azabı kat kat arta.
Amin.
Bizden de biraz ilave olsun azabına.
Evet.
Başsız bıraktı ümmeti. En büyük felaket bu. Aynı şeyi FETÖ yaptı. İki göbek zekaları, en parlak zekaları Amerikan ajanı yaptı. Diğerlerinin hepsi telafi olur. Bunlar hiç mühim değil. Paraydı, puldu, makamdı, bunlar hep telafi olur. Türkiye'nin en parlak zekalarını, seçme zekalarını iki göbek 40 sene Amerikan ajanı yaptı. Bunun telafisi mümkün değil. İnsan üzerinde oynadın mı bunun telafisi çok zordur, mümkün değil. İşte kör insanla oynadı. Genlerle oynadı. Kıvamı bozdu. İnsanlığın kıvamını bozdu. Başsız bıraktı ümmeti. Danışacak yer yok. Merci yok. Ben hapisten yeni çıktım. Elazığ'da. Orada tanıdığım bir kardeş vardı, terziydi. Artık selahiyeti var yok bilmiyorum. O bir öyle irşat tezgahı açtı. Kadiri'den bir irşat tezgahı. Etrafına epey de mürit topladı. Zikir yapıyorlar, sohbet ediyorlar falan. Allah razı olsun. O vefat etti. Ben hapisten çıktığıma yakın bir zamanda vefat etti. Ben de daha yeni çıkmıştım hapiste, Elazığ'dayım. Bir gün onun ileri gelen zatlar geldiler benim yanıma. Dediler efendi biliyorsun dediler bizim işte şeyhimiz vefat etti. Biz de kendi aramızda istişare ettik. Allah rızası için seni davet ediyoruz. Bizi terbiyende barındır, devam ettir.
Allah rahmet etsin dedim. O ben kardeşim tanıyorum dedim. Yani terzi bilmem neydi adı. Tanıdığımız bir adam. Ben dedim başka meslekteyim, başka işteyim, siz başka meslektesiniz, başka iştesiniz. Sizin yolunuz tasavvuf yolu. Benim yolum değişik. Değişik olmasa bile bu işler, efendi gel şu işi yapman olmaz. Manevi ihtar lazım, manevi teşvik lazım, manevi bir hüccet lazım, bir şey lazım. Yani bu kadar bedava değil bu işler. Onun için dedim artık siz yolunuzu bulmuşsunuz. Kendi aranızda nasıl derseniz edin yine birini bulun. Ona şartsız tabi olun. Yolunuza devam edin. Allah razı olsun dediler. Elimi öpüp çıktılar. Şimdi hadi gelin ben sizi irşad ederim. Nasıl irşad ediyorsun kardeşim ya? Bu elma değil ki çürüğünü ayırasın, armut değil ki bilmem neyini yapasın. Ne oluyor bu böyle, olur mu yani? Rastladığımız şeyler. Geçen gün kim daha bir rüya meselesinde anlattım işte. Mürşide gittiği zaman rüyaya yatıyor vesaire. Doğru o, hakikattir o. Ama bu zamanda nerede bunu bulacaksın? Adam cebine kaç günde kaç tesbih çekeceğini, kaç salavat getireceğini böyle matbu yazmış. Küçük. Gözü kestiği adamın eline koyuyor. Bu evrada devam et diyor. Doğrusu işte her zaman söylüyorum ya, bir adam, bir devletin hakimi o devlete bisiklet sokmayı yasak etmiş. 40 sene, 50 sene, 100 sene o memlekete hiç bisiklet girmemiş. Şimdi en maharetli adam bile bisiklete bindiği zaman bizim Elazığ'daki bilmem neydi, Tayyip miydi, Hasan mıydı, neydi? Adam yaşını başını geçmiş, 50-60 yaşlarında bir bisiklet almış, fehlene girmiş. Sürülmüş tarlaya ki düştüğü zaman bir yeri kırılmıyor. <laughs> Şimdi biniyor, buradan binince bu tarafa devriliyor, buradan binince bu tarafa devriliyor. İki lastik üstünde durmak kolay mı? <laughs> Şimdi ondan sonra biniyorlar, devriliyorlar. Bak, siz niye bisiklet süremiyorsunuz? Bundan daha kolay ne var? Ya bu adam 100 senedir buraya bisiklet sokmayı yasak etmiş.
Bir bisiklet de olsa binmek maharet ister. İki teker üstüne durmak kolay değil. Epeyce düşeceksin. Onu binende değil, o bisikleti oraya sokmayan da aramak lazım o kusuru. Memlekette mürşit bırakmadılar. Hakiki mürşit kalmadı. İşte öbürü alıyor bir bisiklet. Mürşitlik ya işte ki 10 tane tespih çek, 10 tane şey. Tamam, hoş bir şey demiyorum da. Ama işte devrilir yani. Devrildiği zaman da kızmayacaksın yani. Hiç olmazsa feğlende sür ki bir yerin kırılmıyor. Hulasa zor olmuş yani Hoca Efendi. Vallahi zor olmuş.